Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Namazlara ve orta namaza devam edin ve Allah için boyun eğerek kalkıp namaza durun. Eğer bir korku halindeyseniz yaya veya binekli olarak giderken kılın. Korkudan emin olduğunuz zaman da böyle bilmediğiniz şeyleri size öğrettiği şekilde Allah'ı zikredin. Namazlarınızı yine her zamanki gibi huşu ile kılın. İçinizden hanımlarını geride bırakarak vefat edecek olanlar, eşleri için senesine kadar evlerinden çıkarılmaksızın kendilerine yetecek bir malı vasiyet ederler. Bununla birlikte eğer kendileri çıkarlarsa, kendi haklarında yaptıkları meşru bir hareketten dolayı size bir sorumluluk yoktur. Allah çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Boşanmış kadınlar için de meşru ve geleneğe uygun şekilde bir meta intifa hakkı vardır ki verilmesi Allah'tan korkanlar üzerine bir borçtur. İşte akıllarınız ersin diye Allah size ayetlerini böylece açıklıyor. Görmedin mi o kimseleri ki kendileri binlerce kişiyken ölüm korkusuyla yurtlarından çıktılar. Allah da kendilerine ölün dedi. Sonra da onlara bir hayat verdi. Şüphesiz ki Allah insanlara karşı bir lütuf sahibidir. Fakat insanların pek çokları şükretmezler. O halde Allah yolunda çarpışın ve bilin ki Allah her şeyi işitir ve bilir. Kimdir o adam ki Allah'a güzel bir ödünç versin de Allah da ona birçok katlarını ödesin. Allah darlık da verir, genişlik de verir. Hepiniz de ona döndürülüp götürüleceksiniz. Sadakallahu lazim.